Evet saygılar arkadaşlar. 22 Haziran Ankara programına çalıştık arkadaşlar. Size şablonu verirken şöyle yani çim, ağır ve kumcu atları söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yarın Ankara'da yağmur gözüküyor. Yarış saatinde yarışlar değişebilir. Bugün değişmedi ama Ankara'da değişebilir. Hem çim ağırcı hem de kum orijinal atları size söyleyeceğim arkadaşlar. Ne demişim arkadaşlar? O tek demişim. Evet. Ankara'nın ilk ayağı 3-4-10 demişim arkadaşlar. 3-4-10. Bu 3 atı ayırmayın bence. Çim ağır ve çimde koşarsa 3-4-10. Eğer yarışlar kuma alınırsa 10 numaralı Mi Victory banko adayım arkadaşlar. Eğer kuma alınırsa 10 numara Mi Victory benim bankom olacak kumda. Çimde 3-4-10 ayırmayın. İkinci ayak ne demişim? İkinci ayakta Arapların yarışında 1-3-5 demişim arkadaşlar. 1-3-5. Bunları ayırmadım. Varsa tuttuğunuz atlar arkadaşlar burada ekleyebilirsiniz. Burası at istiyor normalde. Ben 3 ata yer verdim. Üçüncü ayak ise 4 tane ata yer vermişim. Bunlar 1, 3, 4, 8 arkadaşlar. 1, 3, 4, 8. Biliyorsunuz burası da çim yarışı. Üçüncü ayak. Eğer yarış kuma alınırsa 2 numaralı Cülü'yü tek atabilirsiniz arkadaşlar. Ben çimde bu ata şans vermiyorum. 1, 3, 4, 8 diyorum. Eğer kuma alınırsa direktman Cülük 2 numaralı Cülü'yü kumda tek atabilirsiniz. Kuma dönerse Cülük banko. Eğer çimde kalırsa Cülü'yü yazmanıza gerek yok. 1, 3, 4, 8'e bırakabilirsiniz. Dördüncü ayak ise 3 ata yer vermişim. Bunlar 1, 5, 6 şeklinde. Bu çim kum aynı. 1, 5, 6. Takip listenizdeki at varsa burada ekleyebilirsiniz. Ben 3 ata yer verdim. Beşinci ayak ise 3 ata yer vermişim. Bunlar 1, 4, 6 şeklinde arkadaşlar. 1, 4, 6 5. ayak. Ve son ayak çim ve çim yumuşak, çim ağırda 1 numaralı Kibar Çocuk benim banko adayım arkadaşlar. Çim ve çim ağırda kalırsa, eğer yarışlar kuma alınırsa 1 ile beraber yazacağınız atlar 1, 3, 11, 13. Yani sürpriz bomba illaki çıkar içinden bir tanesi. 11 ile 13 çıkabilir. Sürpriz olabilir. Büyük ihtimalle. Yanıt Entos Plover vardı 2 numara herhalde büyük ihtimalle. Arkadaşlar 2 numarayı da ekleyebilirsiniz son ayakta. Entos Plover olması lazım. Bakın şimdi elimde liste yok. Yayın yapıyorum şu an. O yüzden şimdi numarayı belki de yanlış yazmış olabilirim. Son ayakta 1, 3, 11, 13. Çim olursa, çim ağır olursa 1 banko, kum olursa 1, 3, 11, 13. Endless Plover'ı son ayakta bakarsınız arkadaşlar. 2 numara mı 3 numara mı o? Çünkü onu söylemek istedim. Endless Plover. Numarayı yanlış yazmış olabilirim. Endless Plover son ayakta. Eğer kum olursa onu yazacaksınız. Bu dediğim yani 1, 3, 11, 13 dediğim ya. 1, 2, 11, 13 de olabilir. İsme bakarsınız, ona göre yazarsınız. Yanlış yazmış olabilirim. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Altının ilk ayağını çimde 3, 4, 10. Eğer kum olursa 10 numara Mi Victory Banko. İkinci ayak 1, 3, 5. Tuttuğunuz atları da yazabilirsiniz. Üçüncü ayak 1, 3, 4, 8. Çim ve çim yumuşakta. Eğer kum olursa 2 numaralı Cülük Banko. Dördüncü ayak 1, 5, 6. Tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. Beşinci ayak 1, 4, 6 şeklinde. Varsa takip listenizde yazabilirsiniz. Son ayak çim çim arda koşarsa 1 numara banko. Eğer kum alınırsa 1, 3, 11, 13. Son ayak dedim size Endless Blower numarasını hatırlamıyorum şu an. 2 de olabilir, 3 de olabilir. O Endless Blower yazacaksınız arkadaşlar. 1, 3, 11, 13 şeklinde. Herkese bol şanslar.